Hiçbir aşk üstün değil vatanım, bayrağımdan. Rengindeki alı da şehitlerin kanından. Rabbim ayrı koymasın göğünden, toprağından. Özgürlüğe kandıkça yudum yudum aşk içtim. Ne olursan ol dedin, kucak açtın, gel dedin. Yanmazsan olmaz vuslat, kalplere sevgi serdin. Aşka aşık olacak yolları sen gösterdin. Mevlana'yı andıkça yudum yudum aşk içtim. Belki bir ömür boyu aşkı arayacaksın. Kaç kez, kaç kez aldanıp kahrolup yanacaksın. Yüreğin ateşlerde, korlarda kalacaksın. Yaradan'a döndükçe yudum yudum aşk içtim. İki dağdan çağlayan coşkun ırmaklar gibi. Aynı denize aktık, seller, yağmurlar gibi. Gönüllerde doğan aşk parlar yıldızlar gibi. Güzellikler sundukça yudum yudum aşk içtim. Kışlar gelip geçince bahçeler çiçeklenir. Gül bahçesi içinde filizler yeşillenir. Bülbül gülü görünce nameleri şenlenir. Figan edip yandıkça yudum yudum aşk içtim. Yüce dağ başındaki bulutlar ben olaydım. O bulutlardan düşen yağmurlarda olaydın. Ben sana gönülden can, sen yoldaşım olaydın. Yüreğine sindikçe yudum yudum aşk içtim. Sevdiğine kavuşmak hep hayal mi kalmalı? Aslı'yla Kerem gibi hep masal mı olmalı? Şairler kaleminde hep meal mi yazmalı? Şiirlerde dendikçe yudum yudum aşk içtim. Gitmekle gidilmiyor, kalpten gidilmedikçe. Aşk oduna yandıkça, gönülden sevildikçe. Görmese de gözlerin, gönül gözün gördükçe. Yürek yaşla yundukça yudum yudum aşk içtim.
Aşka düşen yürekler kor kor olur, közlenir. Yüreği coşar iken dilsiz gözler dillenir. Çorak topraklar birden göverir, yeşillenir. Can sevdaya kandıkça yudum yudum aşk içtim. Gönül.